Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süre sonra yeniden video çekmek istedim sizler için. Uzun bir ara verdim ama e, Nisanur'un e, boyama defterini göstermek istiyorum size. E, bu boyama defterinin bir özelliği var. Bu boyama defteri şöyle bir sulu kalemi var. İçine su koyuyorsunuz, açılıyor o. E, bu ucun ucu zaten böyle nasıl desem suyu çeken bir uç ama e, çok e, sert bir uç. Hani böyle yumuşak bir uç olmadığı için hemen e, şey olmuyor. Kötü olmuyor ucu ya da yıpranmıyor. E, o ucuna su gelince burayı boya, boyayınca kitabı direktmen e, renkler çıkıyor ve Nisanur bunu çok seviyor, bu aktiviteyi. Eğlenerek yapıyor. Çünkü ben e, kalem falan vermek istedim eline, renkli kalemlerle hani boyama yapsın diye. E, onları çok denedim ama e, her yeri yazıyor Nisa. Halılar, kanepeler, her yer e, mürekkep oluyor. O yüzden ben de m, böyle bir çözüm buldum. Şöyle bakın, hatta Nisa boyadı, hemen çıktı gördüğünüz gibi kelebek. Boyadıkça böyle e, su geldikçe bu şekilde boyanıyor. Fakat bu kuruduğu zaman hemen e, şey yapıyor. Renkler kayboluyor. Böyle bildiğiniz bembeyaz yine böyle bu şekilde oluyor kurudukça. O yüzden hiçbir zaman hani boyama yapman bitmi, bitmiyor. İstediğin zaman kuruduğu zaman yeniden çocuğun, çocuğun önüne verince çocuk yeniden boyuyor. Yeniden mesela böyle çıkıyor figürler. Sonra kuruyor. Yeniden yeniden istediğiniz kadar ne kadar ne kadar sürerse, yıpranma payı tabii vardır mutlaka bunun. Çünkü uzun süredir biz kullanıyoruz. Hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Sadece şuraları falan biraz yıprandı. Ee, kırk elli lira e, bunun fiyatı diye biliyorum. E, tabii belki daha uygunları da vardır. altmış liraya da var, yüz liraya da var ama biz kırk elli liralık olandan falan aldık diye hatırlıyorum. Babası almıştı. Bir dakika anneciğim, bak önünü de çekelim görsünler. Şöyle sihirli boyama kitabı diye geçiyor. Bak anneciğim, ama gösterelim takipçilerimize.
Bu.
Böyle mesela e, şey bu şekilde de boyatabiliyorsunuz çocuklarınıza, farklılık oluyor. Yazıyor zaten, kalemi suyla dolduruyorsunuz. Resimlerin üzerinden geçin ve sihiri görün. Sayfa... Anneciğim yapma, yapma anneciğim. Ama bak ben seni çekiyorum. Bak boyama kitabını çekiyorum. Tamam, biraz sonra vereceğim. Şöyle gösterelim hangi figürler olduğunu, hangi hayvanlar olduğunu.
Bu.
Hadi sen boya görsünler. Hadi anneciğim.
Bu, bu.
Tamam, bunu boya. Ben boyayayım mı?
Ha.
Tamam, bak ben boyayacağım şimdi. Tamam, bunu boyayalım. Çiçekleri olacak burada şimdi. Ben boyayacağım. Şöyle yapayım.
Bakın hemen çıkıyor zaten figürler. Gördüğünüz gibi. Gösteriyorum şöyle size. Bu benim çok hoşuma gitti bu kitap, şey defter, boyama defteri.
Bu bu. Bu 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 bu. Anne bu.
Tamam, orasını boyayalım anneciğim. Burası turuncu sanırım, değil mi anneciğim?
Bu bu.
Aferin benim kızıma. Ama kalemi nasıl tutuyorduk Nisanur? Orası boyandı, tamam orası. Defteri açın mesela, kurusun. Ondan sonra bir gün sonra yine verin çocuğunuza. Ben bir de Nisanur'un oyuncaklarını nasıl yapıyorum? Nisanur'un bir sürü oyuncağı var. E, hepsini sırayla tanıtmak istiyorum aslında size. E, bugün bu defteri e, tanıtmak istedim. E, daha sonraki videolarımda başka e, oyuncaklarını da tanıtacağım. E, mesela ben bunu veriyorum. Bir süre kullanıyor Nisanur. Ondan sonra ne yapıyorum? Bunu kaldırıyorum. E, başka bir oyuncağını çıkartıyorum. Ondan sonra bunu unutuyor mesela. E, çünkü ortada olunca bütün oyuncakları hiçbiriyle oynamak istemiyor.
Bir ba bir ba.
Ama mesela bunu unut, e, bunu kaldırdığım zaman, unuttuğu zaman aradan iki ay sonra ya da bir ay sonra çıkardığım zaman sanki yeni almışım gibi falan.
Bu.
Ya da hani bunu uzun süredir görmediği için çok mutlu oluyor oyuncağını yeniden görünce. O yüzden sıkılmadan oynuyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Oyuncaklarını bir kısmını bir verin, bir kısmını bir verin. Mesela e, Nisanur scooter'ını evde kullanıyor. Ben scooter'ını şu an kaldırdım. Oyuncak atı vardı. Oyuncak atını falan kaldırdım şu anda. Ee, ilk yürüme arabası oluyor ya, onlardan vardı. Sonradan da hani binip gezebileceği evin içinde. Onu da kaldırdım şu anda. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz. Bakın burada böyle gösteriliyor hatta. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle arı falan var.
Abu.
Kelebekler. Evet anneciğim.
Bu.
O ne anneciğim?
Hmm.
Ne o?
Ayı.
O ayı mı?
Hmm.
O ayı mı?
Ayı.
Bu ne?
Abu.
<laughs> Bu ne?
Bu.
Bu ne anneciğim?
Bu.
O ayı, he mi?
Bu.
Bu ne? Bu ne? Bu fil mi?
Mm. Bu.
Bu ne?
Bu.
Tamam. Buna geçelim. Böyle bak, bak anneciğim, gösterelim ama takipçilerimize gösterelim bak. Şöyle gösterelim. Bakın kurudukça görüyor musunuz? Bak hafif burası kurumuş. Rengi tamamen gitmiş burasının neredeyse. Sabah mesela kalktığım zaman e, kitabın şuraları falan kuruduğu zaman bu çiçeklerin hiçbiri belli olmuyor.
Nisanur, boyama defterini göster anneciğim. Boyamak ister misin? Boyamak ister misin? Hadi boyamaya devam et, görsün takipçilerimiz. Hadi anneciğim ama. Hadi boya anneciğim. Aferin benim kızıma.
Abı.
Evet. Ayağını boyadın. Bitti mi boyaman?
Bitti.
Bitti boyaman. Ama bitmedi ki.
Bitti.
<laughs>
Bu.
O filin kafasını boyasana anneciğim. Bak filin kafası ya şurası. O filin kafasını boya anneciğim.
Bu.
Bak hortumu var orada. Hortumunu boya anneciğim. Ben boyayabilir miyim?
Hmm.
Tamam, şimdi ben boyayacağım filin hortumunu. Ver bana. Şöyle yaklaştırarak boyayayım hatta siz görün iyicene.
B, B, B. Anne B, B.
Evet tamam, ben filin hortumunu boyayacağım şimdi.
Anne, B, B.
Zaten küçük çocuklar hani böyle tamam anneciğim, neresini?
Anne, B, B.
Burasını mı? Bak burasını da boyuyorum bak. Küçük çocuklar zaten hani <laughs> pek bir e, boyamayı bilmiyorlar. İki buçuk yaşında Nisanur e, bu kenarlarını taşırmadan boyayamayacağı için ben farklı boyama kitapları falan da aldım Nisanur'a ama e, boyayamadığı için böyle her yeri farklı oluyor.
B. B, B.
Burasını değdiriyor, burasına değdiriyor. Ama bu e, sulu bir kalem olduğu için e, zaten renkler belirli ya. O yüzden çok güzel oluyor.
D.
Önerebileceğim bir oyuncak da diyebilirim.
D.
Bitti mi anneciğim?
D. D.
Bu kadar boyuyor mesela, bitti diyor. Filin kafası bitti. Ama bitmedi ki filin kafası. kafası. Filin kafasını tam boyasan takipçilerimiz görsün filin kafasını. Nasıl yaptığını.
Abı.
Tamam. Hadi onu boya o zaman.
Bu.
Hayır. Onu, tamam boya o zaman. Kafasını boya. Bak dişleri de var.
Bu, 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 bu.
Tamam, dişleri de var. Onu boya hadi anneciğim.
Bu, bu, bu. Hmm.
Gözlerini boya. Aferin Nisanur'a. Yaklaştıralım görsünler nasıl boyadığını.
Ne.
Evet, hadi boya, birazcık daha boya.
B.
Tamam, orasını da boya kızım.
Anne cıbı de.
Su bitti mi?
Hmm,
Hani bakayım bitmiş mi? Yo, suyu bitmemiş anneciğim. Suyu bitmemiş ki kızım. Onu devam edebilirsin.
Gitti.
Aa, gözleri bitti ama dişlerini de boya. Hadi dişlerini de boya.
Gitti.
Hayır, bak buraları duruyor. Bak yaklaştırıyorum. Bak. Bak şu dişlerini boyar mısın Nisanur?
Gitti.
Bak bu dişlerini boya.
Gitti.
Boyamak istemiyor musun dişlerini?
Hı.
Tamam, gözlerini boyayınca bitiyor hemen, değil mi?
Gitti.
Tamam, bitti. Mesela şurası yeşil, burası mor. Şimdi bu kuruyunca tamamen bembeyaz olacak.
Hı. De. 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 Ni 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 ni.
Böyle kısım kısım boyuyor.
Ni.
Azıcık azıcık.
Ni ni.
Ama e, onun için çok iyi oluyor. Bayağı oyalıyor Nisanur gün içinde.
Ni.
Hadi biraz daha boya anneciğim. Tamam, bunun kafasını boyamaya ne dersin? Bak, bunun gözlerini boyasana. Tamam, orasını boya.
Bu. Bu.
Tamam, gözlerini boya o zaman. Neresini boyayacaksın Nisanur onun?
Bu.
Tamam, boya.
Aa.
Evet. Beni izlemeye devam edin. Beni takip edin. Eğer takipçim değilseniz.
Hmm.
Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Videolarımın devamını falan istiyorsanız beğen butonuna basıp e, memnun olduğunuzu bana gösterirsiniz ve e, bu videoların devamını çekerim sizler için.
Da.
Hadi bay bay yap Nisanur. Öpücük de at.